Selamlar dostlar. Bugün hayatınızı zorlaştıracak ama bunu yaparken de dolaylı yoldan hayatınızı kolaylaştıracak bir oyun hakkında konuşacağız. Henüz bu hafta çıkan Cairn, klasik bir tırmanma simülasyonu. Ama bu işi oldukça iyi yaptığından daha demo aşamasındayken benim radarıma girmiş, her haliyle hoşuma gitmiş, oynamış ve beğenmiştim. Çıkınca da aldım ve alır almaz saatlerce oynayıp oyunu zor modda yarıladım. Oyun hayatınızı zorlaştırırken kolaylaştırıyor dedim ya, sahiden de böyle bir etkisi var. Oyun özellikle zor modda o kadar zorlayıcı olabiliyor ki bazen dağa gerçekten siz tırmanıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Bu yüzden simülasyon olma özelliğini hakkıyla yerine getiriyor. Cairn'de tek tek ellerimizi ve bacaklarımızı yönetmemiz gerekiyor. Hangisini nereye koyacağınız size kalmış ve seçtiğiniz rotaya göre de oyun zorlaşıp kolaylaşabiliyor. İyi bir rota seçtiyseniz biraz daha hayatınızın kalitesi artıyor. Kötü bir rota seçtiyseniz vay halinize. Elinizi nereye koyacağınızı bilmeden yukarı tırmanmak da hayatınızın en büyük hatası oluyor. Bundan yıllar önce çıkan Celeste oyununda karakterimiz hayatın yükünden, depresyonundan kurtulmak için dağa tırmanıyordu. Burada da yıllar boyunca çıkması zor bir dağ olarak görülen Kami'ye tırmanmaya çalışıyoruz. Yolda bir sürü engel karşımıza çıkıyor ve hayatın zorluklarının aslında ne kadar da sıradan olduğunu anlamaya başlıyoruz. Sahiden dağa çıkmanın ya da yürüyüş yapmanın, kısacası bedeni zorlamanın böyle bir özelliği var. Beden ne kadar zorlanırsa zihin o kadar berraklaşıyor ve bunu yaptığınızda ekstrem spor severleri, dağcıları, raftingçileri, paraşütçüleri ve tabii ki daha bir sürü sporcuyu çok daha iyi anlıyorsunuz. Cairn'de kendinizi karakterin yerine koyuyorsunuz ve attığınız her adım, kat ettiğiniz her mesafe gerçekten büyük bir başarı hissiyatı veriyor. O başarmışlık hissiyatı o kadar çok size geçiyor ki evde bilgisayarınızın ya da konsolunuzun başında evet bunu ben başardım diyebiliyorsunuz. Her tırmanış sonrasında bunu hissetmekse anlık olarak rahatlamaya neden oluyor. Fakat sonrasında daha büyük bir yükün altına gireceğinizi de biliyorsunuz. Kısacası oyun resmen bir hayat simülasyonu. Aynı hayattaki gibi zorluklar kolaylaşmıyor ama siz gittikçe buna daha hazır hale geliyorsunuz. Ve gittikçe bunların üstesinden gelmeyi başarabiliyorsunuz. Oyun bağlayıcılık anlamında da beş yıldızlı bir iş başarıyor. Verdiği tüm hissiyatlar geçtiği için bir de bakıyorsunuz ki kocaman bir duvarın önündesiniz ve tırmanmak üzeresiniz. Şunu da yapayım, şuraya da çıkayım derken saatler geçiyor. Sahiden de sonunda bunu başarırken görüyorsunuz. Ama sinir bozucu olduğunun da altını bol bol çizmekte fayda var. Karakter her zaman başarılı olmuyor. Bazen seçtiğiniz rota çok kötü oluyor. Bazen sadece sizin beceriksizliğinizden karakter düşüyor ya da yağan bir yağmur bu düşüşe neden olabiliyor. Böyle anlarda oyun kumandasını kırmamak için bol bol dişinizi sıkıyorsunuz. Ama sonrasında sinirleriniz alt üst olmayı bırakıyor ve oyuna devam ediyorsunuz.
Aklınızdan oyunu kapatma düşüncesi geçse de bunu asla yapmıyorsunuz çünkü bu oyunun manzaraları o kadar ödüllendirici ki her tırmanıştan sonra oturup oraları izleyebiliyorsunuz. Bu ödüller de o kadar tatmin edici oluyor ki çektiğiniz çile anlam kazanıyor. Karakteri de bir noktada anlamaya başlıyorsunuz ve evrendeki küçücük bu noktanın gidişatına yön vermek elinizde oluyor. Evren demişken işte burası biraz garip. Cairn hem gelecekten geliyormuş gibi hem de çok ilkel gibi. Steampunk bir havası var ve bu teknolojik evrende hala ellerimizle düz duvara tırmanıyor olmak cidden ilkellikmiş gibi geliyor. Gene de bu yönlerini bile başarıyla kurguladığını, simülasyon havasını yaşattığını söylemem lazım. Oyunun bir diğer sinir bozucu yönü ise envanter yönetimi. Envanterlerimiz özellikle zor modda epey kısıtlı. Karakterimiz duvara daha iyi tutunmak için bir şeyler içebiliyor ya da eline pudra sürüyor. Ama bunlar da her zaman bulunan, sürekli karşımıza çıkan şeyler değiller. Dikkatle harcamazsak bir anda duvarın ortasında kalabiliyor. Oyunun hasta edici özelliğini en yakından tadıyoruz. Kısacası Cairn, tırmanış simülasyonu ve zorlayıcı deneyim arayanlar için biçilmiş kaftan konumunda. Hem de tatlı çizimleriyle bunu çok chill bir oyunmuş gibi yapıyor. Gene de zorluktan uzak durmak isteyenlerin bu oyundan uzak durması ya da en kolay modda oynaması gerekiyor. dört yüz elli T L'den Epic Games'te satışta. Ben beğendim. Çıktığı ilk günden beri oynuyorum. Oynamaya da devam edecek gibi duruyorum. Oynamış olan ya da oynamayı düşünen varsa yorumlarda buluşabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.